Günaydın, günaydın. Günümüz aydın olsun inşallah değerli izleyicilerimiz. Amin inşallah. Yanımda beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Gökhan Serbes hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özledik seni hocam.
Vallahi geçen sefer gelemedim, kusura bakmayın. Uçak böyle bir arıza yaptı, geri döndü falan böyle.
Estağfurullah. Allah korusun. Allah korumuş hocam.
Sonra geç kalktı. Tabii ki sizin yanınıza böyle dinç gelmek lazım.
Çok şükür. Estağfurullah. Peki sevgili Gökhan hocam, konumuz bel ve boyun fıtığı.
Evet.
Ameliyatsız tedavi yöntemlerinden biraz bahsedelim.
Evet.
Ameliyatsız tedavi yöntemleri nelerdir?
E, ameliyatsız tedavi yöntemlerinde özellikle ameliyat gerekmeyen hastalara, medikal tedavi ile iyileşmeyen hastalara uygulanan yöntemlerdir. Ee, özellikle mesela e, fizik tedavi gibi, fizyoterapi gibi, işte birkaç böyle e, masaj gibi, böyle birçok e, karyoprakti gibi birçok tedaviler vardır. Hı. Fakat bazen bunların bile başarısız olduğu e, durumlar vardır. İşte o zaman ağrı tedavisi dediğimiz artık bir uygulama var. Bu uygulama artık o zaman devreye giriyor ve devreye girdiği zaman da en etkili bir yöntem olaraktan görüyoruz. Çünkü bel ağrısından, boyun ağrılarından muzdarip çok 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 büyük bir grup var. Hmm. Ben bunları aslında e, bazı gruplara sürünen grup diyorum. Çünkü sürünen grup şudur. Özellikle hasta mesela sürünen, böyle sürünüyor.
Sürülen grup. Sürünen.
Çünkü oraya gidiyor, buraya gidiyor, ağrısı geçmiyor, maddi manevi işte yıkılıyorlar.
Ha. Bir dönem o sürünenlerden biri de bendim.
<laughs> Evet, aynen.
Oradan oraya süründüm durdum derman aramak için.
İşte o zaman çünkü cerrahiye karşı bir fobi var, bir korku var ama işte ilaçla da geçmiyor.
Derman yaradan tabii önce.
Herkes kafadan bir şeyler söylüyor, ediyor gibi. İşte ben bunlara sürünen diyorum. Çünkü hayatlarını etkiliyor, sosyal hayatlarını etkiliyor, istedikleri yere gidemiyorlar.
Hocam en zor iş sizin yaptığınız iş. Çünkü bel ve boyun fıtığı söz konusuysa herkesin mi bir fikri var ya?
Evet.
Herkesin bir fikri var.
<laughs> Aynen öyle.
Çok zor sizin yaptığınız iş.
Aynen öyle. Bir de bazı hastaları hasta yakınları daha çok ikna edebiliyorlar. Hani biz doktorlara güvenemiyorlar o şekilde ama hasta yakınlarına güveniyor.
Evet.
Mesela diyorlar ki işte X bir şehirde şöyle bir adam var, şu var, bu var gibi böyle alternatif tedavileri kendileri yönemiyorlar. İşte biri girmiş çıkmış gibi, işte süper girmiş, işte, işte çok kötü girmiş ve işte çok süper çıkmış şeklinde böyle yorumları duyunca hastaları tabii ki bizleri idrak etmiyorlar, <laughs> onlara güveniyorlar.
Evet, evet. Hmm.
Ama tabii ki bazı şeyler dediğin gibi şans eseri oluyor.
Evet.
Ama bazı şeyler yüzde doksan şans eseri değil, hastalar genellikle iyileşmiyorlar.
Nedir ağrı tedavisi hocam?
Ağrı tedavisi bizim e, işte o dediğimiz grup için uyguladığımız bir yöntem aslında cerrahi öncesi e, son bir dönemeç oluyor.
Yani Hı.
Aslında omurgamız hani şöyle bir omurga, hani mesela Bizi taşıyan, yürüten, dik tutan, organların bağlandığı, hayatımızı günlük işte yürümemizi sağlayan, koşmamızı sağlayan, iş yapmamızı sağlayan bir iskelet sistemi. Ve bu bir kemik. Nasıl insan doğuyor, o iskelet sistemi büyüyor. Ondan sonra on sekiz yirmi yaşına kadar her şey, hücreler yeniliyor, yeniliyor. Sonra o yenileme duruyor. Belli bir yaştan sonra her şey yıpranmaya başlıyor vücutta. Yani apoptozis dediğimiz aslında programlı bir ölüme gidiyor. Ama işte ne oluyor? İşte o yaşlanma süreci. İşte o süreçte omurgalar da bir kireçlenmeye maruz kalıyor. E bu sefer bu omurgaların arasındaki o diskler, o kemikler, işte o sinirler de yıpranmaya devam ediyor. Aslında en büyük bilgi kirliliği buradan çıkıyor. Mesela çünkü e, işte doktorlara ondan sonra mu- muayene oluyorlar, ediyorlar. Fakat bakıyorlar o şekilde. Ondan sonra tamir ediyoruz. İşte hastanın işte fıtığı varsa ameliyatsa ameliyat, ağrı tedavisi ağrı tedavi, ilaçsa ilaç tedavisi. Hasta zannediyor ki bana bir daha bir şey olmayacak, etmeyecek. Hmm. Hani sanki sıfır sıfıra yenilendim. Ama bu bir bademcik değil, bu bir safra kesesi değil. Bir şeyi aldığınız zaman hmm. çıkan bir şey değil. Hani tekrarlamayan, etmeyen bir şey değil. Çünkü tekrarlayabilen bir şey bu. Çünkü niye omurgamız da bir yaşlanma programında ve kireçlenmeler, yıpranmalar devam ediyor. Ve ben de diyorum ki yani bu hastalara hani e, mutlaka ve mutlaka hani bir şekilde hani e, biz sizi tamir ettik doktorlar olaraktan, eğer ki ileride bir daha sıkıntı olursa bir daha geleceksiniz. Aslında hmm. bu olaya böyle bakmak lazım. İşte ağrı tedavisi de bu dönemeçleri azaltan, işte cerrahi azaltan bir durum. Şimdi ağrı ne zaman yapılmalı?
Ne zaman yapılmalı?
Şimdi ağrı tedavisi eğer ki hasta işte e, ağrısı var, işte hasta geldi, işte muayene edildi, on tanısı kondu, işte M R'lar çekildi, işte tomografiler çekildi gerekirse duruma göre.
Tanısı kondu.
Ondan sonra hastanın ağrısının nereden kaynaklı olduğunu bir e, tespit ediyoruz. Özellikle fıtık kaynaklı mı? Acaba fıtığın e, bir dokusu vardır. İçeride e, böyle yırtık dediğimiz bir durumlar meydana gelebilir. Acaba ona mı bağlı? İşte kanal daralması mı? İşte hastanın şikayetleri, bel ağrısı, kalça ağrısı, kalçasının neresinin ağrıdığı, işte ayakları vuruyor mu? Sabah ağrısı var mı? Yok mu? Akşam ağrısı var mı? Hepsinin ayrı özellikleri vardır. Bu özellikleri hastayla konuşarak e, böyle bir şekilde tanıyı ve M R'la oraya uydurmaya çalışıyoruz. Hmm. Eğer ki hastada ciddi bir kuvvet kaybı yoksa, ciddi bir büyük bir fıtığı yoksa cerrahi eliyoruz. İlaç tedavisi veriliyor hastaya. İlaç tedavisi en az bir hafta on gün kadar kullanılıyor. Eğer ki bakıldı, hasta bir şekilde geçmiyor. Eğer ki bazı hastalar da fizik tedaviye gidebiliyor. Eğer ki hani bir deneyelim, yapalım, edelim diyoruz. Baktık olmuyor. O zaman işte ağrı tedavisini o zaman yapıyoruz. Peki nasıl e, bu hani tam anlamıyla bir karar verelim? Biraz ben size biraz böyle bir kliniklerden de bahsedeyim.
Bu süreç nasıl geçiyor? Lütfen.
Eğer ki hastanın mesela bel ve bacağı ağrıyorsa, arkadan giden bir ağrısı varsa muhtemelen bu fıtık kaynaklıdır. Hmm.
Özellikle yürüyünce artar, dinlenince böyle kalçadan başlar.
Nereden, nasıl mesela? Şöyle. Şuradan.
Özellikle kaba eti, o siyatik sinir dediğimiz kocaman böyle o sinir oradan geçer. Orayı böyle oyma gibi bir durum yapabilir ve aşağı doğru, aş, baldıra doğru gidebilir.
Ha.
E tabii ki bunlar farklılık gösterebiliyor. Bazen dize vurabiliyor, bazen kasığa vurabiliyor, bazen dizden öne doğru gidiyor e, gibi. Hani belimizde beş tane sinir var. Hangisine dokunuyorsa yaptığı fonksiyona göre ağrıyı o bölgeye yayılabiliyor. Eğer ki hastada e, işte bunlar var ise o zaman bu fıtık kaynaklıdır diyoruz. Bir de omurgalar üst üste dizilirken bir eklem e, yaparlar. Eklemlerle birleşirler. Bu eklem de bazen zorlanma olabilir. Özellikle bir şey kalktık, hani hastalar işte e, hep şey der, işte e, banyoya gittim ya da işte bir şeyi kaldırdım, sabah işte böyle bir kaldırırken tık etti. İşte öyle orada kilitlendim, beni böyle zar zor o şekilde e, işte ambulansla ya da işte birilerini çağırdık.
Evet. O ne halidir, ne olma hali?
İşte bu eklem kilitlenmesi oluyor. İşte o eklem bir şekilde zorlanıveriyor, orada bir şekilde kilitleniyor. Zorlandığı zaman da işte böyle ağrı yapar. Özellikle omurgamızın orta hat çizgisinden hafif böyle yanlara elimizle bastırdığımız zaman ki durumlarda Hı. hasta eğer ağrı hissediyorsa bilin ki bu faset eklemi sendromudur. Ve işte bunda da ağrı tedavisi yine devreye giriyor. Tabii ki klasik tedavileri yaptıktan sonra hasta fayda görmezse, Hı. çünkü en önemli şey aşama aşama gitmektir. Bir anda hani hastaya böyle işte M R çekildi, baktık böyle bir ağrısı var. Hemen böyle pat diye böyle bir şey yapmıyoruz. Önce ilaçları biraz e, takip edip ona göre yapıyoruz. E, Ondan sonra eğer ki hastanın ağrıları sadece belinin ortasındaysa mutlaka ve mutlaka bu bir yine bir fıtık kaynaklıdır.
Hmm.
E, fıtık genellikle ortadadır. Şimdi diskimiz vardır, böyle diskimiz, o esnemeyi sağlayan şey, e, o süspansiyon diyorum ben ona. Onun bir de koruyucu tabakası vardır. O koruyucu tabakası işte zamanla o diskler vura vura orayı aşındırır. Orada bir yırtık meydana gelir. Hı. İşte bu yırtık işte diskin dışarı doğru taşmasına sebep olur. İşte fıtıklaşma meydana gelir. Ya bacağa dokunur ya da basit bir yırtıktır. İşte bu da böyle sadece belin ortasında böyle bir ağrı yapabilir. Eğer ki işte böyle bir durum varsa işte o zaman ağrı tedavisini ona göre planlıyoruz. Nasıl planlıyoruz? İşte diskin içine girip bir şekilde e, yakma dediğimiz yöntemle tıbbi elektrik.
Acılı bir şey mi?
Yok değil, yok değil. Hani bazı hastalara sedasyon altında yapılıyor, bazı hastalara lokal yapılabiliyor.
O kadar hafif.
Evet. Mesela diğer bir kliniktir mesela. Özellikle şu leğen kemiklerimizi tuttuk.
Evet.
O şekilde bunun aşağısındaki ağrılar o şekilde genellikle sakroiliak eklem dediğimiz ağrılardan meydana gelir. Yani nedir bu? Yani leğen kemiği ile o sakrum kuyruk sokumunun arasında bir eklem vardır ve genellikle ağrıların sebebi budur. Hasta hep bir fıtığım var diye gezer ama bu eklem disfonksiyonudur. Bu da özellikle mesela hastalar kendileri de uzatabilir ayaklarını. Genellikle bir ayağı kısa, bir ayağı uzun olabiliyor bu, bu tür hastalarda. İşte o zaman da o ekleme doğru yönelik bir tedavi yaparız o şekilde.
Ha.
Diğer bir mesela şey, e, klinikten bahsedeyim ben size. Özellikle hastalar sabahları kalktılar. Bir bel ağrısıyla uyanıyorlar, böyle yataktan kalkmakta zorlanıyorlar. İşte böyle bir yarım saat böyle biraz böyle idare, e, hareket ettikten sonra ya da işte ağrı kesici kullandıktan sonra hasta yavaş yavaş toparlamaya başlıyor. Hı. Gün içi böyle oturunca, kalkınca, çok ayakta dikilince böyle ağrıları meydana gelebiliyor. Hı. Akşamleyin işte gündüz idare ettikten sonra akşamleyin yatınca tekrar başlıyor. İşte bu hani az önce disk bahsettik ya, o disk kireçlenme yapıyor. Böyle bir ödem yapıyor. İşte bu şikayet de buna bağlıdır.
Hmm.
Genellikle iltihapla çok karışır. Hastalar der ki işte enfeksiyon mu var derler. Çünkü M R'da bazen öyle bir ödem yapar ki sanki böyle o bölgede bir iltihap varmış gibi olur. Bazen bu tabii ki e, ameliyat sonrası olan hastalarda da olabiliyor. E, oranın çökmesine bağlı. İşte o zaman da e, işte bu ağrı tedavisi devreye gire-, girebiliyor.
Oysa ki tedavisi bu kadar kolay.
Evet, aynen öyle, aynen öyle. İşte bu da böyle bizim e, ağrı tedavisi uyguladığımız hastalardır. Bir de e, Seda,
Peki yaptık tedaviyi, kalktı gitti mi hasta?
evet aynen öyle oluyor. Yani şöyle, e, tabii devam edebiliyor.
İşine devam ediyor. Biraz yatak istirahati var mı?
Tabii ki, tabii ki.
Azıcık dikkat edecek.
Ya şöyle, e, yani bu işlem yapıldıktan sonra e, işte hasta bir yarım saat, bir saat, eğer sedasyon aldıysa iki üç saat, işte yemek yiyene kadar e, biraz böyle bek, gözetim altında kalıyor hastalar.
Gözetim altında.
Ondan sonra kalkıp evlerine gidebiliyorlar. E, birkaç gün e, dikkat ediyorlar. E, ondan sonra e, işte bir beş gün boyunca bol su, az tuz falan öneriyoruz hastalara. Onun dışında,
Şimdi ameliyatsız tedavi deyince e, pek akıllarına yatmıyor. Sanki çözümü ameliyat gibi görüyorlar. Ameliyatsız tedaviyle nasıl geçermiş canım diye düşünenler var.
evet,
Bu konuda ne diyeceksin Gökhan Hocam?
evet, evet. Ya şöyle aslında hani e, bu bir yine bir yanlış bir şey. Bazı hastalar yani e, bazı hastalar mesela direkt böyle ameliyatlık değil. Yani ameliyatlık olmayan hastayı da ameliyat yapmak hani e, şey kötü bir şey.
Tabii.
Ameliyatsız zaten ilk amacımız hastayı kurtarabilmek o şekilde. Ee, evet inanılmıyor, edilmiyor ama o kadar yaygın ki. Bakın mesela Amerika'da hastalar ameliyatlık olsa dahi, ameliyata girecekken bile dahi önce bu ağrı tedavisi yapılıyor. Eğer ki hasta bundan fayda görüyorsa, ya bu kural, kanun yani. Çünkü dediğim gibi hasta ameliyattan fayda görüyorsa o zaman diyorlar ki e, tamam bitti, senin artık ameliyata falan gerek yok.
Değil mi?
Çünkü bazı fıtıklar zaman içerisinde gerileyebiliyorlar, kendi kendine kaybolabiliyorlar. E, vücudumuzda şey değil yani bir, şey, bir şekilde çalışmaya yapıyor. Hani onu iyileştirmeye çalışıyor, o fıtığı küçültmeye çalışıyor. Hani bunu yapmaya çalışıyor. Bu yapılan işlem ise ona destek, asker, işte ilaç, vitamin hepsini göndermeyi e, sağlıyor. Yani onun içindir ki hastalar dediğin gibi e, bir şekilde evet hiç bu bana fayda etmez. Yani öyle bir şey yok. Çünkü bunun başarı şansı altı ay içerisinde hani e, Bunlarda.
Şey mi, önce ilaçla başlıyorsunuz.
Kesinlikle.
E, baktınız ki ilaç bir, bir derece idare etti.
Evet, evet. E, başladı, evet.
Sonra tekrar ağrılar başladı. Ameliyatsız tedavi yöntemleri.
Evet, işte fizik tedavi gibi şeyler, hani o şekilde. Ondan sonra baktık olmuyor. O zaman bu ağrı tedavisi yapılabiliyor. Ve bunu yapınca da zaten e, hasta,
Ne kadar gelecek hasta?
hasta bir defa, bir, bir, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere, evet bir kere, bir kere geliyor.
Bir kere. Bir kere de aslında bunun çözümü var değil mi?
Hani bazı hasta grupları var Seda Hanım. Özellikle işte hani e, belli bir yaşın üzerinde, işte seksen yaşlarında, işte e, ameliyat olamayacak durumda ama beli de o kadar kötü ki hani daralmaları var, ağrıları var. Ondan sonra hani böyle daralma o, o kanalın etrafındaki o sinirlerin, e, yumuşak dokuların ve kemiklerin kalınlaşıp bir şekilde orayı böyle sıkıştırması.
Daralma ne demek? Ha.
İşte orayı sıkıştırınca hastada işte böyle yol yürümekle artan bel bacak ağrısı yapar.
Ne yapıyor bize öyle olunca?
Öyle hasta böyle önce bir yarım saat yürür, sonra bir yirmi dakika yürür, sonra on dakika, bu gittikçe azalır ve ondan sonra öne doğru bükülmeye başlar, yamulmaya başlayabilir bu kireçlenmelere bağlı. İşte o zaman, işte o zaman böyle bu işlem de o zaman yine devreye giriyor. Özellikle hafif darlıklarda ve orta darlıklarda bu ağrı tedavisi güzel işe yarıyor. Ee, eğer ki hasta çok ileri darlığı var ama işte ameliyat olamayacak durumdaysa, ki ilk tercihimiz ameliyat oluyor hastalarda. Eğer ki ameliyat olamayacak durumdaysa, anesteziyi kaldıramayacak durumdaysa, ha doktorlar hani bazen masada kalır ya da işte bazı hastaların da yakınları da ya hocam artık yapmayalım etmeyelim.
Hı hı.
Çünkü bu ameliyat o zaman büyük bir ameliyat oluyor. Yapacağınız iş bazen böyle ters tepebilir gibi riskler vardır. Bunu tabii hasta yakınlarla çok iyi konuşuluyor. O zaman biz bu hastalara da ağrı tedavisi yapıyoruz. Ve bunlara da işte mesela yılda bir defa, iki defa, bazen üç defa ya da iki yılda bir o iğneyle gelip hastanın ağrılarını azaltıyoruz.
Hı. İğneyle.
İşte e, radyo frekans dediğimiz, hani tıbbi elektrik dediğimiz bir yöntem uygulanıyor bu tür hastalarda. Orada bu bölgeyi böyle ağrıyı hastayı tamamen götürüyoruz ve ağrıyı böyle ağrıdan kurtarmış oluyoruz.
O iğnelerin falan zararı var mı?
Yok, herhangi bir zararı yok o şekilde.
Vücudu.
Sadece ve sadece hani bazen bu iğneyi yaparken içine böyle hani denilen ilaç kullanılıyor.
Hı hı.
Hani hastalar da aslında bundan biraz çekiyor. Hocam kortizon ben işte çok korkuyorum ediyorum.
Hı hı.
Ama bu boşluğa yapılan bir şey. Kana çok az karışan bir şey.
Hı.
Ee, ondan sonra ya yılda bir defa yapılınca ya da iki üç defa yapılınca herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Hiçbir şey olmaz. Evet, evet.
Her gün olursanız kortizonu sıkıntı.
Olursa evet.
İşte tuzu az, bol su gibi şey, e, önerileri vererekten hastaya bir şekilde böyle toparlamaya çalışıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Beyin ve sinir cerrahisi operatör doktor Gökhan Serbes hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Teşekkür ederim. İyi günler.